Sizce mevsimlerin oluşumunda dünyanın güneşe yakınlaşıp uzaklaşmasıyla bir alaka var mı? Milli Eğitim Bakanlığı aslında bu konudan bizim karşımıza bir soru sorabilir. LGS'de artı bir net diyoruz. Mevsimlerin oluşumunda arkadaşlar güneş ile dünyanın arasındaki mesafenin artması veya azalması ile bir alakası yoktur. Mesela 4 Temmuz'da bizim güneş ile dünyamızın arasındaki mesafe en fazladır. Ancak biz kuzey yarımkürede bulunan ülkeler yaz mevsimi yaşamaktadır. Yani bizim gidip güneşe yakınlaşmamız bizim yaz mevsimi yaşamamıza neden olmuyor. Dünyamızın yüzeyine düşen güneş ışınlarının açısının dik ve dike yakın açılarla gelmesi yaz mevsimi yaşamamıza neden oluyor. Eğer sen de bu tarz içeriklere ulaşmak istiyorsan sayfamı takip edebilir ve bu gönderiyi arkadaşlarına paylaşabilirsin. Unutma, yıl boyunca bu tarz bilgilerle senin fen bilgisi netlerini arttıracağım. Sene sonunda çok güzel bir başarı elde edeceğiz. Kendine çok iyi bak.